Yenişehir, Kara-demiryolu hava gibi farklı ulaşım ağlarının kesişme noktası olarak çok özel bir konuma sahip. Bir kere, uluslararası statüdeki Yenişehir Havaalanı, aynı zamanda Bursa Havaalanı olarak kentin dışa açılan kapısı konumunda. Hızlı tren Yenişehir'den geçtiği gibi, havaalanı yanında yolcu, ilçe girişinde yük treni için iki istasyon yapılacak. Bunlara, Anadolu Otoyolu olarak projesi hazırlanan Ankara Otoyolu da eklendiğinde ulaşımın kesişme noktasındaki Yenişehir ortaya çıkacak. Bu nedenle, tarım kentine son dönemde sanayiyi ekleme gayretinde olan Yenişehir'deki büyük değişimi Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel anlattı. Olay, Ay ziyaretinde, Olay Medya İcra Kurulu Başkanı Mehmet Ali İnan, I N odasında yönetici ve yazarlarla bir araya gelen Özel'i, her zamankinden daha heyecanlı gördük. Nedenini de şöyle anlattı. Yenişehir bir tarım kenti. Dünyanın dört bir yanına Yenişehir Havaalanı'ndan kargo uçaklarıyla tarımsal ürün gönderebilmek için çalışmalar yapıyoruz. Şu bilgiyi verdi. Libya'ya kargo uçaklarıyla tarım ürünleri göndermek için görüşmelere başladık. on sekiz Haziran'da Libya'dan bir heyet Yenişehir'e gelecek. Bu heyet B T S O'yu da ziyaret edecek. Ardından, büyük bir heyecanla yeni gelişmeyi duyurdu. Yenişehir, Çin'in dondurulmuş meyve sebze ihtiyacını karşılayan merkez haline gelecek. Her gün altmış kargo uçağı, Çin'e meyve sebze taşımak için Yenişehir Havaalanı'na inip kalkacak. Bunun görüşmeleri için Çin'den bir ticaret heyeti geliyor. Bu noktada, Yenişehir'i marka kent yaparken, bunun yanına marka tarımı da koymak istiyoruz. Dedi ve ekledi. Yalnızca Çin değil, tarımsal üretimde Bursa ve çevresinin dünyaya açılan kapısı olmamamız için hiçbir neden yok. iki bin on bir yılında, Ototest Merkezi olarak kullanılmak üzere kamulaştırılan dört bin üç yüz elli dönüm arazinin yatırımla değerlendirilmesi de gündemde. Bursa neden doğuya doğru büyümesin? Kentlerin batıya doğru geliştiği bir gerçek. Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel bunu kabul ettikten sonra şunu sordu. Bursa'nın yeni ve bakir bölgelere ihtiyacı var, neden kentin doğusu olmasın? Her yere ulaşımın daha kolay sağlanacağı Yenişehir Tarım ve Sanayide Üretim Merkezi neden olmasın? Misyonu ise şu: Yenişehir'de yaşayanlara dokunmak, gençler için bir şeyler yapmak, çocukların yüzünü güldürmek lazım. Tarım sanayi dengesi kurup, büyüyecek Yenişehir için erken planlama. Olay daki sohbette, Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel hedeflerini anlatırken önceliği, Yenişehir'i lojistik merkezi haline getirmeye verdi. İkincisi şu, Yenişehir bir tarım kenti. Verimli arazileri korumamız gerekiyor. Tarıma elverişli olmayan marjinal arazileri sanayiye açıp O S B'ler yapabiliriz. Bu noktada, Yenişehir Belediyesi olarak kurdukları Tarım A Ş önderliğinde kalkınma ve kadın kooperatiflerini bir araya getirdiklerini, yeni sebze meyve hali için büyükşehirle sürdürdükleri görüşmeleri anlattı. Araziye bakmadan harita üzerinde planlandığını düşündüğü O S B arazisinin yüzde yirmi eğilimli olması nedeniyle fabrika yapmanın mümkün olmadığını vurgularken, şuna da dikkat çekti.
Önümüzdeki on yıl içinde on beş bin istihdam artışı olacak. Yenişehir'i kent olarak şimdiden bu artışa göre planlıyoruz. Belediyecilikte hem okullu, hem alaylı. Üniversitede yerel yönetimler okudu, akademik kadroya girip ders verdi. iki bin dörtte rahmetli Hikmet Şahin döneminde Büyükşehir ekibine katıldı. Ardından Recep Altepe döneminde özel kalem müdürüdü. Geçen dönemde Büyükşehir Belediye Meclisi üyesi olarak görev yaptı. Kısacası, Ercan Özel, deneyimli ve hem okullu, hem alaylı belediyeci. Şimdi de Yenişehir'e hizmet edebilmek, insanlarına dokunabilmek için çalışıyor. Yıldırım'da gezici veterinerlik aracıyla mahalle mahalle patilere bakım. Son dönem, spekülasyonları hayli artan konuya dönüştü ama sokak hayvanları kentlerde her zaman vardı. Dahası, günümüzde de toplumun büyük bölümü sokaklardaki patili dostlara yardım etmeye çalışıyorlar. Kimi mama veriyor, kimi yiyeceğini paylaşıyor, kimi böyle sıcak havalarda kapısının önüne bir tas su koyuyor. İşte, Yıldırım Belediyesi de sokaklarda yaşayan patili dostların sağlığı için çok özel bir uygulama geliştirdi. Bu konuda, duyarlılığı bilinen Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, I N başlattığı, Başkan Yardımcısı Ayşe Ertan'ın da sürdürülebilirlik yönetimini üstlendiği uygulamayla, Pativet adı verilen gezici veterinerlik aracı mahallelere gidiyor. Dahası, mahalle mahalle dolaşan gezici veterinerlik aracı, sokaklarda yaşayan patili dostların sağlığı için bakımlarını ve tedavilerini yerinde yapıyor. Tiyatroda jüri özel ödülü Bursa'ya geldi. Her yıl, Yeni Tiyatro ve Yeni Sinema Dergisi tarafından verilen emek ve başarı ödülleri sanat camiasında ilgiyle bekleniyor. Bu yıl, on iki N C I S I düzenlenen organizasyonda dağıtılacak ödüller açıklandı. Jüri özel ödülü, N. Zerrin Tekindor, Emrah Eren, Mine Acar la birlikte Bursa Devlet Tiyatrosu sanatçısı Serap Uluyol Karanfilci layık görüldüler. Dostumuz, Büyükşehir Belediyesi Basın Danışmanı Harun Karanfilci nin eşi Serap Uluyol Karanfilci'yi alkışlıyoruz.